Bugün basit bir testle hangi tarafımızın asimetrik olduğunu bulacağız. İlk önce hareketi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Parmağımızı dişlerimizin arasına koyacağız. Alt dişle üst dişi birbirinden ayıracağız ve daha sonra yutkunma hareketi yapacağız. Yutkunma hareketi yaparken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Diliniz yutkunurken ilk önce sol damağı mı değdi, sağ damağı mı değdi? Hangi damağa ilk önce değdiyse o damakta destek güçlü demektir. Bunu test edeceğiz. Şimdi öncelikle parmağımızı koyuyoruz. Yutkunuyoruz. Anlamadıysanız birkaç kez yutkunma hareketi yapabilirsiniz. Benim dilim ilk önce sol damağıma değiyor. Yani sol tarafımın desteği daha güçlü. Peki bu ne anlama geliyor? Bu benim maksila kemiğim. Maksila kemiğimin en büyük destekçisi benim dilim. Yani sol tarafımı daha çok destekliyor. Yani sol tarafım daha yukarıda ve hatlı. Sağ tarafımsa daha düşük. Gerçekten de benim sağ tarafım daha düşüktür. Bunun nedeni dilimin sola yatık olması.